Saklansan da yakalandın bitch. Ekibim olamaz asla bak piç. Görünce kaltak sopalar dimdik. Kolayca ölmek o bizde yok hiç. Boş yere koşmak ryuga'da yok bil. Her zaman her gün kendini iyi bil. Birden fazla vardır kimliğim. Önümdeki bu sular tabii ki çok derin. Tabii ki sürtük istiyor show. Yapınca ryuga diyolar wow. Her şey sahte, herkes klon. Paranın kokusunu alıp istiyon. Ben zirveye sen en dibe koş lan. Tüm dünyada dökülür çok kan. Geç kalamayız hiç, hep geçiyor zaman. Gözlüyor bizleri bir ton garip adam. Karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum. Orada bir durun. Karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum. Orada bir durun. Kafa hep alışık, durum hep karışık. Göremiyorum önü cidden yok ışık. Amcık diyor ki bizimle kapışın. Oldu darmaduman git evine ağlayıp. Hedefliyor paramı bir sürü aptal. Sen amatörsün ben ise kaptan. Yoktur kimseye tabii ki şans bak. Yoktur kimseden tabii ki kaçmak. Parlayan o ışık birden söner. Altını ryuga en dibe gömer. So many persons are watch me. Benim hedefim iyi, gitmem o yönden. Ben zirveye sen en dibe yürü git. İçimdeki şeytan oluyor da tilt. Artık taştı param birikmiş. Yeni padişahın ryuga gibiymiş. Karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum. Orada bir durun. Karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum, karışık durum. Orada bir durun.